Merhabalar arkadaşlar, Age of Empires dört serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün bir ve bir oynadığım bir karşılaşmayı size anlatacağım. Yüksek rütbeli bir karşılaşmaydı. Karşıda elmas rütbesinde bir arkadaş vardı. Ve bu arkadaşa Fast Imperial deneyeceğiz arkadaşlar. Karşıda, evet, hızlandırdım oyunun başını. Karşıda gördüğünüz gibi Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu var arkadaşlar. Biz ise Osmanlılar oynuyoruz. Çifte minareli medrese ile ikinci çağa geçiş yapıyoruz. Altınımızı buradan topluyoruz ve taşımızı buradan topluyoruz arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi şuradaki orman biraz uzaktaydı. İlk etapta şuradaki ormandan ağaç toplamayı, odun toplamayı, ağaç kesmeyi düşüneceğim. Şöyle haritayı açalım. İşte gördüğünüz gibi burada bir öncüsünü yok ettim. İkinci çağa geçişimizi yaptık. Düşman da ikinci çağa geçti ve kışla inşa ediyor arkadaşlar. Erkenden bize basacak. Bizim de amacımız Fast Imperial yapmak bu oyunda. Harita altın tepeler haritası olması lazım. Şöyle biraz yavaşlatayım. Evet arkadaşlar, buradan gördüğünüz gibi kapatıyorum. Ve buradan da kapatıyorum. Düşmanın burada olduğunu çünkü öncümüzde tespit etmiştik. Muhtemelen en kısa yoldan bu güzergahtan üzerimize gelecekler. Bu istikametten üzerimize gelecekler. O yüzden hemen kapatıyoruz arkadaşlar. Çünkü biraz geç asker basmayı planlıyoruz. Emniyeti sağlayabilmek için, tedbiri elden bırakmamak için. Arkadaşlar şimdi kendime geçiyorum tekrar. Gördüğünüz gibi iki tane askeri okul inşa ettim ve demircimin etki alanında yaptım bunu.
Hazırım.
Çünkü hızlı üretim bonusu kazanabilmek için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu artı işaretleriyle hızlı üretim bonusu sağlamış oluyoruz. Ne üretiyorum? Sipahi üretiyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve vezir puanlarım geliyor. Vezir puanları sağ çalışması, daha sonrasında askeri kampüs, daha sonrasında hızlı eğitim şeklinde kullanmayı düşünüyorum bu oyunda. Öncümüzde gördüğünüz gibi şurada bir düşman öncüsü var. Farkına vardım ben bunun. Sipahimle bunu kovalamaya başlıyorum şimdi. Düşman da gördüğünüz gibi askerlerini dolandırıyor. Benim sorumun olduğunun farkına vardı. Derken buradan saldırıya geçti. Gördüğünüz gibi bir işçiyi kaybettik. İkinci işçiyi de kaybettik. Şurayı askeri diyelim arkadaşlar. Ve şimdi şuradaki çit surumuza saldırıyor. Biz de buradan öncüsüne saldırıyoruz arkadaşlar. Öncüsünü yok etmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi silahşörlerini gönderdi. Ve buradaki çit suru yıkmak istiyor. Bize rush atmak istiyor.
Hemen üçüncü çağ Tophane-i Amire simgesine geçmek istiyorum. Evet, askerlerimi biriktiriyorum ve gördüğünüz gibi imamlarımı sahaya gönderiyorum.
Emrin nedir?
E, relikleri toplayabilmek için arkadaşlar. Yani kadim eserleri toplayabilmek için. Age of Empires ikide relik diyorduk bunlara. Biraz alışkanlık oldu. Evet, işçilerle çit suru onarmaya başlıyorum. Çünkü yıkılmak üzere artık. Gördüğünüz gibi silahşörüyle
Âlâ inşa olun.
bir işimizi burada da kaybettik. Silahşörüyle karşılık veriyor. İkinci işi, evet. Dört tane işi kaybettim şu ana kadar.
İcraat var.
Hiç sorun değil arkadaşlar. Tabii kaybetmememde fayda vardı ama hiç sorun değil. Osmanlı olarak oynuyoruz. Askeri okullardan üretim yapmayı planlıyoruz.
Dükkan hazır vaziyette
Evet, yetersiz odun dedi ve düşman durmadan buraya yeni askeri birlikler gönderiyor. Bizim birikmiş ordumuz bu arkadaşlar. Bir tane sipahimizi şurada kaybettik. Öncü kovalarken. Öncüsünü de hallettik ama. Gördüğünüz gibi çit sur artık yıkılmak üzere. Artık elimdeki orduyla vurkaç yapıyorum. Oyalamaya çalışıyorum. Biraz daha süre kazanmam gerekiyor çünkü arkadaşlar. Hızlandırıyorum arkadaşlar.
Pek âlâ inşa olun.
Bir kez daha saldırdık. Bir geri çekildik arkadaşlar. Vurkaç yapmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, burada bir çatışma başladı. Ve geri çekiliyoruz. Evet.
İtaat eylemeye cevval.
Cami inşa ediyoruz arkadaşlar. Ve kadim eserleri camimizi toplamaya başlayacağız şimdi.
Arzun ne?
Evet. Askeri kampüs şeklinde değerlendirmişim vezir puanımı. Evet. sekiz askerimiz var. Düşmanın ise on iki askeri var ve gördüğünüz gibi arkadaşlar çit yıkmayı başardı ama ben de mancınıkla karşılık vermeye başladım. Ve mancınığı geri çekiyorum.
İcra olunacak iş var.
Düşman kalabalık bir şekilde mancınığımı yok etmek için geliyor üzerime ve imamla bololo çekiyorum hemen.
İtaate cevval.
Kaçmak zorunda kalıyorlar arkadaşlar. Üstüne de birer mancınık gönderdim ve iki tane kayıp oldu. Evet.
Ne icra eylenmesi lazım gelir?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar silahşör üretimine çevirdim askeri okullardaki eğitimi. Bir askeri okul daha inşa edeceğim. dört askeri okul, maksimum askeri okul sınırıyla bu çağda üretim yapmak istiyorum.
Ala
Bildiğiniz üzere arkadaşlar üçüncü çağda maksimum dört askeri okula sahip olabiliyorsunuz. Son çağda da bir tane daha ekleyebiliyorsunuz buna ve beşe çıkartabiliyorsunuz sayıyı.
Ne icra eylenmesi lazımdır?
Burada biraz toparlanıyoruz arkadaşlar. Savaş başlayacak birazdan. Çünkü düşman bize bastıracak, farkındayız. Gördüğünüz gibi imamlarımızla da kadim eserleri toplamaya devam ediyoruz. Bakalım sunucu modu diyelim burada artık.
İcra olunacak bir iş ver.
Evet, düşman burada koçbaşları inşa ederek kuşatmaya hazırlanıyor. Gördüğünüz gibi asker sayılarımız burada. dört tane silahşörüm var. Düşman ise on dört silahşörü var. iki mızraklı askerim, iki imamım, bir mancınım var. Evet, düşmanın da bir baş rahibi var arkadaşlar.
Pekala.
üç tane de koçbaşı var.
İnşaat nihayet buldu.
Birazdan daha kuvvetli bir şekilde bize saldıracak. Bunu bekliyoruz.
İnşaat nihayet.
Şöyle döndüreyim ben bunu tekrar. İşte haritayı bu şekilde görüyorum şu an arkadaşlar. Buradan delmeyi başarmıştı.
İcra olunacak bir iş ver. İnşaat nihayet buldu. Ala
Evet, düşman üzerimize yürümeye başladı arkadaşlar. Düşman üzerimize yürümeye başladı. Gördüğünüz gibi düşmanın yurdu da bu şekilde. Düşman üzerimize yürümeye başladı.
Nere azimet eyleyim?
Evet, taarruz başladı arkadaşlar. Sayısal üstünlük yine onda. Ama hiç fark etmez. Gördüğünüz gibi mancınıklarımızın üzerine doğru hareket ediyor. Ama çok
İcra olunacak bir iş ver.
kaybı olacak arkadaşlar burada. Koçbaşlarıyla şehir merkezimize vuruyor. Tüm askeriyle mancınığımızın üzerine doğru yürüyor arkadaşlar. Bütün işçilerimi buradaki koçbaşlarını yok etmesi için gönderiyorum. Gördüğünüz gibi koçbaşlarını etkisiz hale getirdik.
İş eylemeye hazırım.
Düşmanın ordusunu da yok ediyoruz arkadaşlar.
Düşmanın ordusu da kalmadı arkadaşlar.
Talimatın ne ola? Evamirin
Evet, hemen İstanbul Gözlem Evi inşa ederek dördüncü çağa geçmek istiyorum.
Pekala. Ne icra eylenmesi lazım?
Düşman hala ikinci çağda arkadaşlar. Rush attığı için pek dengeli çağ geçişi yapamadı.
Beni bir vazifeye sevk eyle.
Bakıyoruz düşmana ne yapıyor diye. Burada bir ordu daha biriktiriyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha kalabalık bir ordu biriktiriyor. Ve üçüncü çağa basıyordu arkadaşlar. Ve biz dörde geçtik.
Emrin nedir? Neyi harap etmemiz lazım gelir? Şan ve galibiyet bizi intizarda.
Arkadaşlar artık askeri okullarımız daha hızlı üretim yapacaklar.
Neye ihtiyaç?
Düşman psikolojik açıdan da dördüncü çağda olduğumuzdan dolayı rahatsız olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi vezir puan olarak Yeniçeriler de çağırdık. Düşman üzerimize yüklendiğinden dolayı.
Beni ileri cihete sevk. Yeni bir harbe
Pekala neye ihtiyacın var?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde asker üretimimiz devam ediyor.
Yeni bir harbe sevk. Ne cihete azimet edeyim?
Vazife-i cedide hazırım.
Bir asker okulu daha inşa edeceğim arkadaşlar ve beşleyeceğim asker okulu sayısını derken düşman saldırıya geçiyor. Şuraya askeri diyelim. Evet, düşman saldırıya geçti. Ve durduracak olursak düşmanın seksen dokuz nüfusu var, elli ekonomi, kırk askeri. Benim seksen nüfusum var, elli bir ekonomi, yirmi dokuz askeri arkadaşlar. Savaş böylelikle başlıyor.
Allah'ım beni muhafaza et.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar silahşörleri önden gönderiyorum. Mancınıklarla okçularına vuruyorum. Tüfeklerle de zırhlı askerlerimi nişan alıyorum arkadaşlar. Mancınıkları koruyorum. Evet arkadaşlar. Düşman şehir merkezimi yıkmak isterken bütün ordusunu kaybetti ve savaşı kaybetmiş oldu arkadaşlar. Savaşı biz kazandık. Osmanlılar olarak böyle bir zafer aldık arkadaşlar. Gerçekten güzel savunduk. Beni izlemeyi ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.